Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak. Eseri hem ritimle hem de arpejle çalışacağız ve farklı tonlarda nasıl söyleriz ona bakacağız. Ayrıca ara solosuna da tab olarak kısaca anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle akorlara bakalım. La minör var. Mi 7, E7 akoru var. Buna dikkat edin. D, M, C akorlarından oluşuyor. 4 tane akorumuz var. Folk ritmini kullanacağız. İn, in, çık, çık, in, çık ritmimiz. Tekrar yapıyorum. İn, in, çık, çık, in, çık. Uzunluklara dikkat edin. A, M üzerinden, La minör üzerinden bakarsak in, in, çık, çık, in, çık. E7'de in, in, çık, çık, in, çık. D M'ye geçtiğimizde yarım atacağız arkadaşlar ritmimizi. Yani in, in, çık yapacağız sadece. C'de de aynı şekilde in, in, çık. A, M'ye geçtiğimizde yine tam arpej olarak, ritim olarak daha doğrusu devam edecek. Sıralamamız bu. Tekrar gelelim. A, M, E7, D, M, yarım, C, yarım, A, M tam. Şimdi sözlerle gelelim. Gücün var mı sevgilim? Derin sularda inci tanesi aramaya. İkinci cümlede de aynı şeyleri yapacağım. Cesaretin kaldıysa hala benle aşktan konuşmaya. Eserin orijinalinde burada bir ara geçiş var, ara solo var. Orada da yine aynı sıralamayı devam ettireceğiz. Yani la minör bir defa, E7 bir defa, D, M, C, A, M'yi bir defa çalıyoruz. Eğer bu kısmı çalmak isterseniz. Geçelim devamındaki sözlere. Söyle canım sevgilim, hayat bize oyun oynuyor olabilir mi? Hep aynı sıralama üzerinden gidiyorum. Yorgun gibi bir halin var, duyguların karışık olabilir mi? Nakarat geliyor. Sil baştan başlamak gerek bazen. Burada hep tam akor çalıyoruz. Hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi Unutmak şeklinde ritimle parçayı baştan sona çalışabilirsiniz arkadaşlar. Gelin bir de arpejle bakalım. Arpej nasıl atılır ona bakalım. P, I, M, A parmaklarını kullanarak yapacağız arpejimizi. Alttaki 3 tele I, M, A, yukarıdan aşağı I, M, A parmaklarımız gelecek. P parmağımızda tuttuğumuz akora göre 6'dan veya 5'ten veya 4'ten başlayacak. Şimdi boş tel çalışması yapalım. En üst tele P parmağımız gelsin. Üçüncü tel I, ikinci tel M ve tekrar I yapalım. P, I, M, I. Bir daha yapıyorum. P, I, M, I. Ardından yüzük parmağım en alt tele A parmağıyla vurmuş olacağım. P, I, M, I, A. Devam edersek P, I, M, I, A, I, M, I. Sıralama bu. Teller üzerinden söyleyeceğim. 6, 3, 2, 3, 1, 3, 2, 3 tellerini vurmuş olacağım. La minörde 5. telden başlayarak yapalım şimdi. 5'ten başladım. P, I, M, I, A, I, M, I. E7'de 6'dan başlayacağım. P, I, M, I, A, I, M, I. D, M'de yarım arpej çalacağım. Yani sadece ilk dördünü. Dördüncü telden başlayarak P, I, M, I. Sadece burayı çalacağım. P, I, M, I yaptım. C akorunda Do majörde de 5. telden başlayacak şekilde P, I, M, I çalıyoruz. P, I, M, I. La minöre geçtiğinde en son yine tam arpeje geri döndüm. Şimdi duraksamadan yapalım. A, M, La minör, Mi majör 7'li 6. telden başladım. 4. tel P, I, M, I, 5. tel P, I, M, I, 5. tel A, A, M'de tam arpej çaldım arkadaşlar. Sözlerle gelirsek. Gücün var mı sevgilim? Derin sularda inci tanesi aramaya cesaretin kaldıysa hala benle aşktan konuşmaya. Nakarata geçiyorum. Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Hep tam arpej buralar. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak şeklinde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelin tonu nasıl değiştiririz ona bakalım. Kapomuzu, kelepçemizi farklı yerlere basıp aynı sıralamayla çalıştığımızda daha ince seslerden, daha kendimize, kendi sesimize uygun seslerden çalabiliriz. Aynı sıralamayı çalacağım. Ritimle göstereceğim.
Gücün var mı sevgilim? Derin sularda inci tanesi aramaya. Nakarata geçiyorum. Sil baştan başlamak gerek bazen gibi arkadaşlar. Eğer bu ton hala tam sesinize uygun değilse bunu 3'e, 4'e, 5'e, ben 5'e çekeceğim. İstediğiniz yere takıp deneyebilirsiniz. Artık daha ince sesler. Şimdi bu seslerle bakalım. Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen, her şeyi unutmak diyor devamında. Eğer 7'ye de takarsanız Şebnem Ferah'ın tonundan çalıp söylemiş olacaksınız arkadaşlar. Gücün var mı sevgilim? Derin sularda inci tanesi aramaya. Nakaratla devam ediyorum. Sil baştan başlamak gerek bazen, hayatı sıfırlamak diyor devamında arkadaşlar. Hangi ton size uygunsa o tondan çalışabilirsiniz. Geçelim aradaki küçük introya, onu da hızlıca bakalım. S ile gireceğiz. Boşluk 1 saniye S, ardından birinci tel mi, boş tel, ardından birinci tel fa, birinci parmakla devam edeceğiz. Şöyle S, mi, fa, fa, mi, mi. Sıralama bu şekilde ve tempo, hız önemli. S, mi, fa, fa, mi, mi, mi'de 3 saydım. Devamında tekrar yapıyorum. S, mi, fa, fa, mi, mi. Ardından ikinci tel üçüncü perdeye, üçüncü parmağımla re notasına basacağım. Re, mi, mi, re, re. Re'yi de 3 sayıyorum tekrar. Re, mi, mi, re, re. Devamında re, mi, mi, re, re, do, si. İkinci tel birinci parmak do. Boş tel si. Re, mi, mi, re, re, do, si. Uzunluklara dikkat edin. Son kez yapıyorum. Re, mi, mi, re, re, do, si, do, si, la. Devamında. Do, si yaptıktan sonra do, si, la. Üçüncü tel ikinci perde ikinci parmakla la notası. Do, si, la. Baştan geliyorum. Es, mi, fa, fa, mi, mi. Re, mi, mi, re, re. Re, mi, mi, re, re, do, si, do, si, la. Bunu AM üzerinden çaldığımız ton olarak çalmış oldum arkadaşlar. Eğer kelepçe takarsanız çalarken, diyelim 3'e taktınız. Dolayısıyla buradaki soloyu çaldığınızda da Yine aynı boşluğu artık kelepçeye göre düşüneceksiniz. Mi, fa, fa, mi, mi diye artık boş tele mi diyeceğim. Birinci parmağı fa diyeceğim. Aynı şeyi burada uygulayabilirsiniz. Es. Mi, fa, fa, mi, mi. Re, mi, mi, re, re. Re, mi, mi, re, re. Do, si, do, si, la. Yani aynı şeyleri düşünebilirsiniz. Sonuç bizi aynı yere çıkartıyor arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.